Çoban köpekleri sadece sürüyü gütmek için mi var? Aslında onların çiftlikte yaptığı işler sandığınızdan çok daha fazla. Onlar çiftliğin güvenliği, düzeni ve hayvanların sağlığı için olmazsa olmaz. Gelin çoban köpeklerinin üstlendiği kritik görevlere birlikte bakalım. Birincisi sürü koruma. Tehlikeye geçit yok. Çoban köpeklerinin en önemli görevi sürüyü korumaktır. Koyunları, keçileri, hatta büyükbaş hayvanları kurt, çakal, ayı gibi yırtıcılardan savunurlar. Özellikle kangal ve akbaş gibi ırklar cesaretleri ve güçlü yapılarıyla sürüye yaklaşan her tehdidi püskürtür. Çoğu zaman sadece varlıkları bile yırtıcıları uzak tutmaya yeter. İkincisi sürü yönlendirme. Düzeni sağlarlar. Hayvanlar sürü halinde hareket etmeye alışkındır ama yanlış yönlere gitmeleri, dağılmaları da mümkün. İşte burada çoban köpekleri devreye girer. Çiftlikte ya da merada sürünün belli bir düzende ilerlemesini sağlarlar. Özellikle Border Collie gibi zeki ve hareketli köpekler çobanların büyük yardımcılarıdır. Onlar sürünün dağılmasını önleyerek hayvanların güvenli bir şekilde hareket etmesini sağlar. Üçüncüsü çiftlik güvenliği. Çoban köpekleri sadece sürüyü değil, tüm çiftliği korur. Gece devriye gezer, izinsiz girenleri fark eder ve havlayarak uyarı verir. Hırsızlık girişimlerini engelleyebilirler. Çiftlik sınırlarını koruyabilirler. Özellikle büyük ve güçlü köpekler çiftlik bekçiliğinde oldukça etkilidir. Dördüncüsü hasta ve zayıf hayvanları koruma. Bütün hayvanlar aynı güce sahip değil. Hasta olanlar, yeni doğmuş yavrular veya yaşlı hayvanlar ekstra korumaya muhtaçtır. Çoban köpekleri içgüdüsel olarak sürüdeki zayıf olanları fark eder ve onlara zarar gelmemesi için ekstra dikkat eder. Yani sadece koruyucu değil, aynı zamanda şefkatli birer dosttur. Beşincisi, küçük zararlılara karşı mücadele. Sadece büyük yırtıcılara değil, küçük tehditlere karşı da etkilidirler. Tilkiler, yaban domuzları, yırtıcı kuşlar ya da kemirgenler. Çoban köpekleri kümes hayvanlarını ve diğer çiftlik hayvanlarını bu tür zararlılardan koruyarak çiftliğin düzenini sağlarlar. Kısacası gözleri hep açık, dikkatler hep üst düzeydedir. Kangal, Akbaş, Malaklı, Border Collie gibi ırklar çiftliklerde büyük görevleri başarıyla yerine getirir. Çoban köpekleri olmadan çiftlik hayatı gerçekten zor. Peki çoban köpekleri hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Sizce en önemli görevleri neler? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle lütfen paylaşın.